Fark etmedim videonun bittiğini, o yüzden şöyle zıplama yeri buradaydı bağlılar. Şimdi bıtlatırık. Allah belanı. Okey, bir şey. Tekrar yapacağım. Bunu böyle içine sarayım. Deneyim olmadı. Şöyle. Oh my god. Tavşan şapka mı? Evet, kendisi. Böyle. Yerinde dursa. Oğlum. Yani şöyle bırtlatıyoruz yine buradan. Bir dakika, nereden? Şuradan. Bırtladı. Şimdi açırık. Pardon, böyle. Yeah. Evet. Şöyle yine parlıyor robot. Happy Noise yazıyor. Böyle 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 parlıyor. Sonra yine büyütülmüş büyütecimiz var. Bu arada. Böyle yakından görebiliyor musunuz? Mesela bunu yakından görebiliyorum her yerini. Merhaba, merhaba. Kawaii serisi açıyoruz. Lütfen gelin. Evet, böyle bir büyütecimiz var. Oğlum, neredesin? Bu arada plastik herhalde. Evet, plastik. Ama burası cam. O yüzden bakıyoruz bunun içine. İlk önce abim var şöyle. Bir dakika, şeylerini takayım. Şöyle kendisi abim yani. Ağacı da böyle. Özelliği yok bu arada bunun. Sadece istediğiniz yere takabilirsiniz buradan bunu. Şunu. Böyle. Burada da böyle. Yani öyle. Şimdi buna geçtik. Böyle içecek. Şuradan içiyorsunuz. Böyle. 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 Böyle burada. Baya güzel yani. Şöyle. Diye sonra bu çıktı. Ben bunun içindekileri göstereceğim şimdi size. Böyle. Bir de böyle göster. İçindekini göster. Köpek hali. Plastik ve görüşürüz. Bay bay.